10 yıldır battaniye üretimi yapıyorum. Şu anda 200-250 kişi arası değişiyor. Biz buraya geçeli bir 14 ay 15 ay kadar oldu. Bu mülk sahibi mülkü sattı. Sattıktan sonra bize bir yer verecekti. Biz de hızla yaptırıp bir yıl içinde boşaltıp verecektik. Yeni alan kişi benim acil ihtiyacım var, makinalarım geldi, benim Ocak'ta Mart'ta boşaltmam lazım dedi. Bizim de o süreç içinde taşınamayacağımızı söyledik. Elektriğimizi 3-4 defa kesmeye geldiler. Biz dedik ki bu doğru değil. Bunu biz tehdit gibi algılıyoruz. Ya kesin elektriğimizi ya bırakın çalışalım. Elektrik için müracaat ettik. 3 ay kadar beklediler. 3 ay sonra elektriği veremiyoruz. Niye veremiyorsunuz? Bu eski mülk sahibi sattı. Onun kontratını biz geçerli görmüyoruz. Yeni mülk sahibiyle kontrat yapmanız lazım. Yeni mülk sahibiyle kontrat yapmamız aynı gün boşaltmamız anlamına geliyor. Elektriğimizi kestiler, suyumuzu kestiler, doğalgazımızı kestiler. Şu anda jeneratörle çalışıyoruz. Kapasitemiz günlük 2000 tane. Biz bu yaptığımız malları direkt bizim de ihracatımız var. Bursa, İstanbul'dan direkt o aracıyla ihracat ettiğimiz var. Bunlara ek değerler de geliyor. Onların ihracı bizim üretimimizin %95'i ihracat. %50'ye düşürdük. Gündüz çalışıyoruz. İşçi daha şu anda bir şey yapmıyoruz. Biz elektriğimizin geleceğine inanıyoruz. Bu bizim anayasal hakkımız. Bizim 1 lira borcumuz yoktur. Gerekli teminatımızı verdik. Şu anda bizim organize teminat mektubumuz duruyor. Ayrı yetenek teminat da gerekirse veririz. Biz elektriğimizi istiyoruz. Ne işçilerimizi çıkartıp ne üretimimizi düşürüp zayiat görmek istemiyoruz. Kimseye de zarar vermek istemiyoruz.
İlk elektriğimizin kesilmesine ilişkin yazı geldiğinde biz Asliye Ticaret Mahkemesi'nde dava açtık. O davamız halen derdesttir. Şu anda sürüyor dava. Muarazanın meni davası. Ama bu sırada elektrik verilmesi için bir tedbir kararı aldık. Çünkü bizim hiç borcumuz yok. İçeride 213 bin lira teminatımız var. Mektubumuz var.
Ve inanın şu anda ülkenin ihracat gelirlerine bu kadar ihtiyacı varken işçiyle patron organizede şu anda biliyorsunuz işçiler grevde, ücretimizi alamıyoruz, ücretimiz az diye. Burada işçiler çalışmak istiyor. İşçilerin hiçbir şikayeti yok. İşçiyle patron arasında problem yok. Geldiler, elektriğimizi kestiler. Bu konuda karar aldılar ve bunu da uyguladılar. Şu anda davamız devam ediyor. Ama işte bu dava süresince elektriğimiz olmayacak. Tabii fabrika buna ne kadar dayanacak? İşçiler buna ne kadar dayanacak? Patron ne kadar dayanacak? Hem de şu koşullarda. Biraz tabii ki zor. Yani burada elektriğin bize verilmesinin kime ne zararı var? Hukuken ya da fiilen biz bunu anlayamadık. Yani hiçbir borcumuz yokken, hiç kimseye bir zararımız yokken 250 işçi demek burada yaklaşık 1500-2000 kişinin ekmek yemesi demek. Biz kendileriyle defalarca kez konuştuk. Bizim yeni malikle kontrat yapmamızı istiyorlar. Yeni malik de bizimle kontrat yapmak istemiyor. Tabii ki zorla yapamıyorsunuz. Ama bizim daha kontratımızın bitmesine yani şu an itibariyle bile 6 ay var. Elimizde resmi bir kontrat var. Geçerli bir kontrat var.